Arkadaşlar bugün size hava durumu şeysinden bahsedeceğim. Hava durumu ille hep Google'dan açmanıza gerek yok. Sürekli Google'dan aç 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 çok yorucu olur. Buraya hava durumu dediğimizde çıkıyor. Buradan bunu sürükleyemeyiz tabii ki. O yüzden buradan açabiliriz. Ama buradan arkadaşlar bakabiliriz hava durumu diye. Başı H ile başladığı için H başını gördüğünüz zaman orada bakarsınız. Tamam. O kısmı geçtim. Hava durumu diyoruz. Açıkmış zaten, ayarlamıştım. Şimdi arkadaşlar ilk başta ekrana diyor ki İstanbul, ay neresi diyor, neredesin gibi bir şey diyor. Oraya yazı yazıyorsunuz. Daha sonra nerede olduğunuzu yazıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Karşınıza belki şey çıkabiliyor. Neydi onun adı? Şey yazısı çıkıyor. Hava durumunun konumuza erişilmesine izin verilsin mi? Tam şey için. Tam yönü bulabilmesi için yani. Mesela siz İstanbul'dasınız ama İstanbul'un hangi bölgesi? Tam net algılar, konuma erişmesine izin verirsiniz ve konumu açmanız gerekiyor erişmesine izin vermeniz için. Buradan tıkladıktan sonra konumun üstüne tıklayın. Böyle mavi renk olduktan sonra açılmıştır. Ve şimdi bakıyoruz 30 derece yok artık. Zaten 30 derece normal oldu. Zaten suyumuz çıktı. Okuldan geldik daha yeni. O kadar sıcak oldu belli. <laughs> Sınıfta suyum çıktı. <laughs> Yarın da öyleymiş. Cumartesi günü bulutlu. Bir derece daha yüksek. Yine düşüyor peşinden. Pazar günü yağmurlu, güzel. Hafiften ıslansın ortalık. Her yer pişti, kavruldu kardeşim. <laughs> Salı günü, pazartesi yine 30. Lan bu dereceler düşmeyecek mi lan? Hala aynı dereceler filan işte. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bye.